Bugünkü konumuz Yahudilik. Bu tahtayı açmadım. Ben size daha sonra göstereceğim nereyi işaretlediğimi. Tamam mı? E, çünkü tahtayı açtığım zaman e, görüntü şey olmuyor. Net olmuyor. Yani oradan yansıttığım zaman. E, kitaptan beni takip edebilirsiniz. Evet, Yahudilik ardından da Hristiyanlık var. Bugün öncelikle Yahudiliğin e, tarihsel gelişiminden bahsedeceğiz. Daha sonra işte ibadetleri, ritüelleri, kutsal sembolleri, kitapları. Yani bu hafta ve önümüzdeki hafta Yahudiliği bitireceğiz. Ardından Hristiyanlığa geçeceğiz. Şimdi Yahudiliğin tarihçesiyle bir giriş yapalım. Yahudiler tarihini hangi peygambere dayandırıyor? Hazreti İbrahim peygambere. Evet. İbrahim'in de e, dedesi olan, atası olan Eber'e dayanıyor. Eber'e nispetle Yahudilerin kullandığı dile biz İbranice diyoruz. Onlara da İbrani diyoruz Yahudilere. Evet, Hazreti İbrahim'in oğlu İshak geçer e, Yahudi tarihinde. İshak'ın oğlu Yakup ve Yakup'un da on iki tane oğlu var. Bu Yakup'un on iki oğlundan birisinin adı Yahuda olduğu için biz onlara Yahudi diyoruz. Tamam mı?
on iki taneden bir tanesini almışız.
Evet, biz değil. On, ha, şunu da belirteyim. Biz bu tarihi, bu anlattığımız Yahudi tarihini kendi yazdıklarımızdan değil, onlar nasıl tarihlendirdiyse, neye inanıyorsa onu anlatacağız yani. Hem Yahudilikte hem Hristiyanlıkta onlar neye nasıl inanıyorsa, neyi nasıl isimlendiriyorsa onu anlatıyoruz. Yani biz bir şey söylemiyoruz. Onlar neyse biz onu anlatıyoruz. Dolayısıyla Yakup'un on iki oğlundan birisinin adı Yahuda olduğundan dolayı onlara Yahudi, kendilerine Yahudi demişler. Tamam mı? Bir diğer oğlu da kim Hazreti Yakup'un? Şey, e, ondan önce e, biz Yahudilere niye İsrailoğulları diyoruz? O isme gelelim bir de. Hazreti Yakup'un lakabı İsrail. Bundan dolayı da İsrail deniyor Yahudilere.
Neden İsrail lakabı?
Tanrı'yla güreşen anlamında İsrail lakabı. Tevrat anlatısına göre Yakup bir gün bahçede dolanırken karşısına birisi çıkıyor ve onunla güreşiyor. O güreşte yenişemiyor. O güreştiği kişi Tevrat anlatısına göre Tanrı'ymış. Tanrı'yla güreşen anlamında İsrail lakabı Yakup'a verilmiş. Bundan dolayı İsrailoğulları diye Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Şimdi dedik ki Hazreti Yakup'un oğullarından birisinin adı da kimdir? Hazreti Yusuf. Yusuf güzel bir çocuk. Kardeşleri Yusuf'u kıskanıyordu.
He, e, Yakup, Yakup.
Kuyuya atılan mı?
He, kuyuya atılan Yusuf. Kardeşleri Yusuf'u kıskanıyordu. Gel işte seninle pikniğe gidelim, yiyelim, içelim, kırlarda koşalım diye Hazreti Yusuf'u kandırıyorlardı, götürüyorlardı. Bir kuyuya atıyorlar. Kuyuda e, çaresiz bir şekilde beklerken onu kim kurtarıyordu kuyudan?
Kervan.
Orada bir ticaret kervanı, Mısır'dan gelen bir ticaret kervanı Yusuf'u kuyudan çıkarıyor ve Mısır'a götürüyor. Mısır vezirine köle olarak satıyor. Evet. Mısır vezirinin de neyi var? Bir karısı var.
Anam anam anam.
Karısı kaynıyor şöyle. Tabii e,
Abo. Ne diyorsun sen?
Yusuf, Yusuf Hazreti Yusuf Aleyhisselam da tabii ki e, her zaman yakışıklılığıyla, alımıyla anlatılıyor tarihte ya. E, vezirin karısı da görünce Yusuf'u dayanamıyor.
Hatırladım, aşık oldum.
Yusuf'tan murat almak istiyor.
Ama alamıyor. Sonra iftira.
Evet. Murat almak istiyor fakat Yusuf her ne kadar görüntüsüyle dikkat çekse de iffetiyle, namusuyla, bunları korumasıyla da bizim kaynaklarımızda biliniyor. Yusuf vezirin karısına yüz vermiyor ama bir şekilde e, allem ediyor, kallem ediyor. İşte Yusuf'u arkasından yakalıyor böyle. Evet, kadın.
Vay
Bu kadın biraz şey olmuş.
Vay vay vay.
Artık kadın orada bağırıyor, çağırıyor herhalde. İmdat, yardım edin şöyle böyle. Yusuf nereye düşüyor? Zindana düşüyor.
Zindana. İftira.
Evet, iftira atıyor ve Yusuf'u zindana düşürüyor. Tabii suçsuzluğu daha sonra anlaşılıyor. Ee, Yusuf zindandayken Mısır hükümdarı bir rüya görüyor. Nasıl bir rüya? Rüyasında yedi tane zayıf ineğin yedi tane besili ineği yediğini ve yedi yeşil başak ile kurumuş başaklar görüyor. Bunu yorumlatıyor. Yorumlayanlardan birisi de kim? Hazreti Yusuf. Diyor ki yedi yıl bir bolluk dönemi olacak, ardından da yedi yıllık bir kıtlık dönemi olacak. Mısır hükümdarı bu yorumu beğeniyor ve Yusuf'u yanına alıyor. Ve şey hükümdar. Yusuf'u yanına alıyor ve dediği gibi, Yusuf'un dediği gibi bir bolluk dönemi yaşanıyor. Bolluk döneminde Yusuf bütün her şeyi istifliyor, biriktiriyor. Kıtlık zamanı geldiğinde de o biriktirdiklerini insanlara dağıtıyor, veriyor. Öyle ki başka ülkelerden, milletlerden insanlar da gelip bundan faydalanıyor. Ki bunlardan bir kısmı da kim? Gelenler içinde. Evet, İsrailoğullarından ve Hazreti Yusuf'un da kardeşleri de buna dahil.
Yusuf kardeşlerini görünce tanıyor fakat onlar Yusuf'u tanımıyor. Böyle gel zaman git zaman onlarla sohbeti kuruyor ve gerçeği açıklıyor. Diyor ben sizin kardeşinizim. Babam ne yapıyor diyor. Babası kim?
Ey, ya.
Ee, Gözleri kör oluyordu galiba.
Yakup. Evet. Evet, babası da Yusuf'un hasretinden gözleri ama olmuş ve diyor ki Yusuf, babamı da alın gelin bu Mısır diyarına. Ve bir grup İsrailoğullarıyla birlikte e, Mısır'a yerleşiyorlar. Mısır'da bolluk bereket içerisinde bir hayat geçiriyorlar. Tabii ölümlü dünya Hazreti Yusuf'un ölümünün ardından İsrailoğulları Mısır'da Mısır Firavun'un baskılarına, zulümlerine maruz kalıyorlar. İsrailoğulları sıkıntı çekiyor ve bir gece Firavun rüyasında Kudüs tarafından, Mescid-i Aksa tarafından gelen bir yangının bütün Mısırlıların evini yaktığını ama İsrailoğullarının evlerine dokunmadığını görüyor yangının rüyasında. Bunu hemen çağırıyor kahinleri Firavun ve rüyayı yorumlatıyor. Rüyamda böyle böyle bir şey gördüm. Bunun yorumu nedir? Kahinler diyor ki İsrailoğullarından çıkacak bir kişinin senin bütün saltanatını yakıp yıkacağını e, haber veriyor. Kahinler Firavun'a. Öyle mi? Öyle. Firavun emri veriyor. Diyor ki bu İsrailoğullarından ne kadar doğmuş erkek çocuk, doğacak çocuk varsa hepsini öldürün diyor. Ve e, Hazreti Yusuf, tabii ki bu haber yayılıyor. Hazreti Yusuf ve e, daha doğrusu Yusuf ölmüştü. Bu fermanı Firavun verince dünyaya birisi geliyor. Kim geliyor?
Kim? Musa mı?
Hazreti Musa dünyaya geliyor. Ve Allah Musa'nın annesine vahyediyor. Diyor ki, oradaki bak koyuyla yazılmış ayettir bu. Onu emzir, başına bir şey gelmesinden korktuğun zaman onu Nil nehrine bırak diyor. Korkma, üzülme, biz sana onu döndüreceğiz ve onu peygamber kılacağız diyor. Allah vahyediyor Musa'nın annesine. Musa'nın annesi de
O zaman Musa'nın annesi de peygamber olmuyor mu?
gibi bir parantez açabiliriz. Evet. Ee, aynı olay e, İsa'nın annesi kimdi?
Meryem.
Ha, Meryem'e de Allah vahyediyor.
Meryem.
Burada Musa'nın annesine de vahyediyor. Dolayısıyla acaba onlar peygamber miydi diye bir parantez açılabilir. Evet. Ama e, bu şimdi buranın konusu değil.
Musa doğuyor ve annesi onu dediği gibi, Allah'ın vahyettiği gibi Nil Nehri'ne bırakıyor bir salla. Ve gide gide o sal nerede duruyor? Firavun'un sarayının önünde duruyor. Firavun'un bir karısı var. İsmi Asiye.
Yine mi yanıyor?
Evet, Asiye bebeği alıyor, evlat ediniyor. Böylelikle Firavun'un soyunu kurutacak, sonunu getirecek olan Musa kimin sarayında büyüyor? Firavun'un sarayında büyümeye başlıyor ve yetişiyor da. Bir gün Musa aleyhisselam çarşıda gezerken Mısırlı bir adamla İsrailoğullarından bir adamın kavga ettiğini görüyor. Ve bu kavgaya müdahale edip ayırmaya çalışırken orada Mısırlı adamı yanlışlıkla öldürüyor. Evet, Musa bu durumdan çok korkuyor ve oradan kaçıyor. Medyen denilen bir bölgeye kaçıyor. Orada Şuayb Aleyhisselam'ın yanına gidiyor. Çoban olarak hayatını bir müddet sürdürüyor. Bu arada Şuayb Aleyhisselam'ın da kızıyla evleniyor Musa. Ve Musa Mısır'a gitmeye karar veriyor artık. Kardeşi Harun da yanında. O dönüş yolculuğunda Allah Musa'ya peygamberlik görevini veriyor. Evet. Kardeşi Harun da yanına yardımcı veriyor Allah. Musa peygamberlik görevini alıp direkt Firavun'un yanına gidecek. Amacı ne? Firavun'u Allah'ın varlığına, birliğine davet etmek, onu Allah'a inanmaya çağırmak. Gidiyor Harun'la beraber Firavun'un yanına ve diyor ki ibadet edilecek tek varlık Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur diyor. Ve bununla beraber bütün halkın da huzurunda Firavun'a bir takım mucizeler gösteriyor. Tabi Firavun Allah'a iman etmeyi kabul etmiyor ve kendisi de tanrılık iddiasında bulunarak büyük bir hışımla Musa'ya düşmanlık beslemeye başlıyor. Ve e, en sonunda yine Firavun hükmünü veriyor. Diyor ki Musa da dahil olmak üzere ne kadar İsrailoğullarından insan varsa hepsini öldürün diyor yine. Bu sefer Musa ve beraberindeki İsrailoğulları bir gece yola çıkıyorlar Mısır'dan kaçmak için. Kaçarken nereye varıyorlar? Kızıldeniz'in yanına geliyorlar. Arkada da Firavun ve ordusu. Musa'ya Allah emrediyor. Diyor ki asanı yere vur. Musa asasını yere vurmasıyla Kızıldeniz ne oluyor?
Böyle açılıyor Kızıldeniz ve Musa ile beraber İsrailoğulları o yarılmış denizden geçiyorlar. Arkalarından yetişmiş olan Firavun ve ordusu da tam o açılan gedikten geçecekken Kızıldeniz yine tekrar Allah'ın emriyle ne oldu?
Firavun boğuluyor.
Kapandı. Firavun ve ordusu orada boğulup helak olup gidiyorlar. Musa ve beraberindekiler de nereye geliyorlar? Tih çölüne geliyorlar. Bu Tih çölüne geldiklerinde Musa aleyhisselam kardeşi Harun'a, kardeşi Harun'u İsrailoğullarının başına koyuyor. Kendisi nereye gidiyor? Sina Dağı'na gidiyor.
Musa'nın karısına ne oldu? Musa'nın karısı.
O burada şu anda.
Nerede?
Annesinin nerede döndü?
Onu da bilmiyoruz artık. Annesi ne yapıyor, karısı ne yapıyor? Hikayenin sadece bu kısmı var. Belki yanındadır, bilmiyoruz. Ya da e, vardır bir bilgi, benim haberim, bilmiyorum yani. Benim haberim yok olaydan. Ve Musa Sina Dağı'na çıkıyor. Sina Dağı'nda Allah Musa'ya neyi veriyor? on emiri veriyor. Sayfa kaç? yüz otuz ikide on emir var. on emir. Birincisi diyor ki, seni Mısır'dan, esaretten kurtaran Rabbim benim diyor. Benden başka ilahın olmayacak. Bir. İkincisi, kendine canlı cansız şeylerden put yapmayacaksın diyor. İki. Üçüncüsü, Rabbinin adını boş yere ağzına almayacaksın diyor. Dört. Cumartesi gününü daima kutsal bileceksin diyor. Haftanın altı günü çalışacaksın, yedinci gün dinleneceksin diyor. Beşincisi, anne babana hürmet edeceksin. Altı, öldürmeyeceksin. Yedi, zina yapmayacaksın. Sekiz, çalmayacaksın. Dokuz, komşuna karşı yalancı şahitlik yapmayacaksın. Onuncusu da komşunun evine, karısına, kızına, atına, eşeğine, hiçbir şeyine yan gözle bakmayacaksın, göz dikmeyeceksin. Ha.
Hocam e, bu Yahudilerin cumartesi günü kutsal sayması neden Hristiyanlar işte pazar, e, Müslümanlar cuma?
Bizimki de cuma.
Niye hepsini ayrı ayrı bir güne, bir gün değil?
Muhtemelen birbirinden ayrı olsun diye.
Niye o zaman herkes bir dine söylememiş Allah?
Şimdi e, dinlerin gönderiliş amacı nedir? Bir önceki, e, eğer bir önceki din bozulduysa veya Allah'ın buyrukları unutulduysa yerine yenisini ikame etmektir. Allah da bu bağlamda bazı hükümlerle e, temel meseleler değil yalnız. Hani namaz, oruç, hac, zekat, bunlar Allah'ın gönderdiği bütün insanlığa dair bir emirdir. Ama bazı meseleler sadece gönderdiği dine hastır.
Özel gün bağlamında, kutsal gün bağlamında da e, Yahudilerin, Hristiyanların, Müslümanların birbirinden farklı olması gayet doğaldır. Yani böyle çok e, bizim imanımızı etkileyecek önemli bir mesele değildir yani gün meselesi. Cuma, cumartesi, pazar. Mesela e, ibadetin vakti geldiğinde haberdar etmek için e, Hristiyanlar çan kullanır. Yahudiler e, bir alet öttürürler. Müslümanlar da bunu kendi aralarında ne olsun diye düşünürken Bilal-i Habeşi rüyasında ezanın sözlerini görüyor ve bunu insanlara e, bir şekilde bunu sesli okuyarak duyurma yolunu tercih ediyorlar. Yani kutsal e, mesele ne? Diğerlerinden ayrılmak. Mesela namazın vakti noktasında sabahleyin güneş doğduğunda veya öğlenleyin güneş tam tepedeyken namaz vakti değildir mesela bizim için. Niye? Mecusilerden ayrılmak için mesela. Güneşi tepemizde istemeyiz hiçbir zaman. Bu mecusilerin ateşe e, taptığı bir zaman dilimini ifade ettiği için biz o vakitlerde namaz kılmayız, ibadet etmeyiz gibi. Yani kendimizi kendimizi e, ilahi olmayandan ayırmalıyız. Bu o zaman da böyleydi, şimdi de böyle. Müslümanın sınırları olması gerekiyor. Kendisini diğer şeylerden ayırması için. Diğer dinlerden, diğer e, kültürlerden kendini bir ayırması lazım. Ayrı yere koyması lazım. İlahi olan budur. Daha sonra e, Hazreti Musa Sina Dağı'ndayken İsrailoğullarının başına Harun'u dikmişti ya. Bu arada İsrailoğulları ne yapıyor? İçlerinden Samiri diye bir adam çıkıyor. Milletin altınını, mücevherini eritiyor ve altından bir buzağı heykeli yapıyor. Altından buzağı heykeline tapmaya başlıyorlar. Harun diyor ki durun, yapmayın diyor. Bu yaptığınız olmaz. Musa bize neyi anlattı, neyi emretti, siz ne yapıyorsunuz gibi sözler söylüyor muhtemelen. Tabii yine bunlar puta tapmaya devam ediyorlar. O sırada Hazreti Musa Sina Dağı'ndan on emiri almış vaziyette geri dönüyor. Bir bakıyor ki millet puta tapıyor. Orada tabii İsrailoğullarına kızıyor, söyleniyor. Ve diyor ki onlara, şimdi diyor istikamet e, Kudüs. Kudüs'e gidip orada kutsal toprakları kurtarmak için savaşacağız diyor. İsrailoğulları diyor ki hayır, biz bunu yapmayacağız diyor. Yine Kur'an'daki şekliyle, Kur'an'dan bir ayettir.
Musa'ya diyorlar ki, ey Musa, o dediğin topraklarda gayet güçlü, zorba bir millet var. Onlar oradan çıkmadıkça biz oraya asla gitmeyiz de savaşmayız da. Sen ve Rabbin gidin de onlarla savaşın, biz burada oturacağız diyorlar. Bak, Musa emri Allah'tan alıyor.
Tipe bak.
Onlara söylüyor. Onlar diyor ki sen Allah'ına Rabbine söyle, orada gidin savaşın, biz burada kalacağız diyor.
Ne emredersin yapacağım.
Tih çölünde. Bunun üzerine, yani emre itaat etmemelerinin yüzüne Allah onları tam kırk yıl boyunca çölde açlıkla, hastalıkla, çeşitli zorluklarla Allah onları orada cezalandırıyor. kırk yıl boyunca çölde. Daha sonra tabii Musa yüz yirmi yaşındayken Moab denilen bir yerde vefat ediyor. Sayfa yüz otuz ikide not edelim kısmında e, diyor ki inanç, ibadet ve ahlakla ilgili esasları, Musa'nın bildirdiği esasları e, bir kitap haline getirilmiş ve bunun yanında on iki tane levhayla birlikte ahit sandığına konmuştur. Bu ahit sandığını İsrailoğulları yanlarında sürekli taşımışlardır. Şu an bu ahit sandığı nerede?
Nerede? Kudüs'te.
Kayıp.
Aa,
Bakın çok önemli. Musa'ya verilen adına Tevrat dediğimiz on iki levhayla birlikte ahit sandığına koydu ve o şu an yok, kayıp.
çaldı.
Hani biz diyoruz ya Tevrat değiştirildi, unutuldu. Yani ortada yok Tevrat diye bir şey. Peki günümüzdeki Tevrat nerede? Günümüzdeki Tevrat daha doğrusu nasıl oluştu? Birazdan konuşacağız. Musa vefat etti. Musa e, Musa'nın vefatının ardından bir sürü yine sıkıntıyla, dertle İsrailoğulları uğraşmak zorunda kaldı. Bu arada amaçları Filistin'e, Kudüs bölgesine yerleşmek. Orada da Amalikalılar diye bir kavim var. Bunlarla sürekli mücadele ediyorlar fakat bir türlü galip gelemiyorlar. Yine o mücadelelerden bir tanesi İsrailoğullarının başında e, Talut var. Amalika kavminin başında da Calut var. Talut bu savaşta orduyu komuta etmesi için Davut Aleyhisselam'ı görevlendiriyor. Bu arada Hazreti Davut, Hazreti Süleyman bize göre peygamber ama Yahudi tarihine göre onlar bir komutan, bir hükümdar, bir liderdir sadece. Onlara göre peygamber Musa'dır. Bunun dışında Davut ve Süleyman onların tarihine göre hükümdardır, kraldır. Davut Amalikalıların başındaki Calut'a sapanla taş atıyor ve öldürüyor.
Sapanla başka bir şey.
Evet, ya taş atınca insan ölür mü?
Ölmez.
Ölür.
Nasıl ölür hocam?
Ya niye?
Gözüne geldi, kafasına geldi.
Yani adam düşüyor mesela, kafasını taşa vuruyor, ölüyor. Yani bir taş da gayet öldürür yani yerine gelirse. Öldürebilir. Ayrıca attığı taş ne kadardı? Sapan bizim bildiğimiz sapan mıydı? Orası ayrı mevzu hani. Bilmiyorum. Ama öldürmüş. Daha sonra e, Davut bu olayla birlikte İsrailoğullarının lideri oluyor ve Kudüs'te fethediliyor. Kudüs'te Davut Aleyhisselam bir mabet yapmaya başlıyor. Fakat bu mabet fikrini gerçekleştiremeden vefat ediyor. Yerine kim geçiyor? Hazreti Süleyman geçiyor. Ve Davut'la beraber Hazreti Süleyman dönemi İsrailoğulları için en parlak dönemdir ve kutsal mabedin, Süleyman mabedinin inşasında yine Süleyman Aleyhisselam tamamlıyor. Onun dönemi dediğimiz gibi altın bir çağdır. Daha sonra yine ölümlü dünya Hazreti Süleyman vefat ediyor. Vefatının ardından İsrailoğulları bir sürü başka milletlerin saldırısına maruz kalıyorlar.
Hocam İsrail'in şu anki kuruluşunun İsrailoğullarıyla bir bağlantısı var mı?
Aynen öyle anlatacağız. Aynen öyle. Daha sonra Babiller Kudüs'ü işgal ediyor ve kutsal mabedi tahrip ediyorlar. Ve Babil'e sürgün ediyorlar İsrailoğullarını. Daha sonra Persliler geliyor Kudüs'e, Babilleri yeniyor, İsrailoğulları geri Kudüs'e geliyor. Ve buradayken Yahudi bilgini Ezra kutsal mabedi e, Perslilerin yıktığı hmm, Perslilerin yıktığı Babil'i yeniden Ezra inşa ediyor ve ortada olmayan Tevrat'ı da yeniden yazıyor.
Kendi başına, tek başına.
Evet. Hani dedik ya, Musa'ya inen vahiy nerede? Ahit sandığında. Ahit sandığı kayıp. Geri yenisini yazan kim? O Yahudi bilgini Ezra. Tevrat'ı yeniden yazıyor. Kutsal mabedi inşa ediyor. Ve gel zaman git zaman Filistinliler, daha doğrusu Filistin'deki İsrailoğulları milattan sonra yetmiş yılında Roma İmparatorluğu'nun işgaline uğruyor. Roma İmparatorluğu Kudüs'e girip Yahudileri sürgün ediyor. Milattan sonra yetmiş. Kutsal mabedi de yerle yeksan ediyor. Ondan geriye sadece, kutsal mabetten geriye sadece bugün Kudüs'te bulunan ağlama duvarı dediğimiz o yapı kalıyor. Bir tek duvar. Orası hala ayakta ve Yahudiler için Ee, Yahudilik mabet merkezli bir dindir. Dolayısıyla mabet olmadan Yahudilik dini yaşanamaz. Ve şu an orada e, Yahudiler o duvarın önünde tarih boyunca yaşadıkları acıları, zulümleri yad etmek için o duvarın önünde gözyaşı döker, Tevrat'tan bölümler okuyarak hayatlarını sürdürürler. Dedik ki milattan sonra yetmişte oradan kovuldular Kudüs'ten. Ta ki ne zamana kadar? Aradan yaklaşık iki bin yıl sonra bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bugünkü İsrail devleti kurulana kadar. Filistin'i işgal edip kurulan bu İsrail devletinde şu an altı yedi milyon Yahudi yaşamakta. Toplamda dünyadaki on dört on beş milyon Yahudinin altısı yedisi orada, geri kalan da dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşamaya devam etmektedir. Siyonizm diye bir ideolojileri vardır. Nedir bu Siyonizm? Kudüs'te bulunan en yüksek tepe anlamına gelen Siyon kelimesinden almıştır ve amaçları kendilerine vaat olunan topraklarda yeniden bir hakimiyet kurmak ve Yahudi krallığını yeniden bütün dünyaya hakim olmak için kurma anlayışı vardır. Şimdi şöyle, arz-ı mev'ud inancı vardır onlarda. Nedir bu? Tanrı onlara bu toprakları vaat etmiştir. Ama neden vaat etmiştir? Allah demiş ki onlara, eğer benim vaadimden çıkmazsanız, benim sözümde durursanız, beni bir bilirseniz, sizin için burada bir krallık kuracağım diyor Allah. Bu Kur'an'da da geçer. Ama Yahudiler Kur'an'ın da bize bildirdiği üzere ısrarla hangi yolu seçmiştir? Sürekli Allah'ın e, onlara çizdiği yoldan sapmakla biliniyor Yahudiler hep. Anlattığımız hikayelere de bakarsan Allah puta tapmayın diyor. Bunlar ilk fırsatta putu getirip tapmaya başlıyorlar. Bu gibi sebeplerden dolayı Allah'ın onlara vaat ettiği toprak anlayışı aslında ta o zamandan bozulmuştur o vaat. Dolayısıyla böyle bir hakları olamaz. Ama ısrarla günümüzde bugünkü Filistin topraklarını ele geçirdiler neredeyse. Suriye'dir, hatta Türkiye'nin bir kısmıdır. Hani Sivas'a kadar olan bölgede içine alan büyük bir devlet kurma ideolojisi hala vardır. Bunun için çalışmaktadırlar. Gözümüzü açık tutalım. Yahudilik İsrail'in resmi dini haline gelmiştir. Evet, ikinci saate, ikinci saatte şu soruları çözüp inanç esaslarına değineceğiz.